ABD Başkanı Trump'ın yeni gümrük vergileri üstüne Çin'in sert misillemesi derken küresel piyasalarda derin bir sarsıntı yaşadık. Bunun üzerine Trump geri adım atar mı? Hayır, atmadı. Hatta tarifeleri savundu. Bazen acı ilacı içmek lazım dedi. Bu durumda yeni haftaya da piyasalar hiç iyi başlamadı. Yoğun bir satış baskısı var. Hatta kara pazartesi yaşıyoruz. Asya borsalarında adeta çöküş var. ABD vadeli endekslerinde, Avrupa piyasalarında yine sert düşüşler var. Japonya'da endeks %8'in üstünde değer kaybetti. Vadelilerde Alman borsası %4 ekside, Nasdaq %4 ekside. Kripto para piyasaları da tabii olumsuz etkiledi. O da nasibini aldı. Son 24 saatte %8'in üzerinde değer kaybetti. Bitcoin fiyatı 77 bin doların altını gördü. Borsa İstanbul ne yaptı? O da olumsuz etkilendi. İlk işlem gününe %3'ün üzerinde değer kaybıyla başladı. Özellikle burada bankacılık endeksi dikkat çekiyor. Kayıp %4'e yaklaştı. Bu durum sizce nereye gidiyor? Sizin beklentileriniz ne? Yorumlarda yazın.